Merhaba, ben Doktor Uğur Can Akyol. Kanuni Eğitim Araştırma Hastanesi'nde Su Altı Hekimliği ve Hiperbarik Tıp dalında uzman hekim olarak görev yapmaktayım. Hiperbarik oksijen tedavisi çok kişilik basınç odasında içerinin basınçlandırılarak % 100 oksijen tedavisinin hastalara verildiği tedavi metodudur. Hiperbarik oksijen tedavisi ile uyguladığımız hastalıklara baktığımızda en sık halk arasında da vurgun olarak bildiğimiz dalgıç hastalığı olan dekompresyon hastalığında uygulamaktayız. Bunun dışında da hipoksinin neden olduğu, yani oksijen yetersizliğine bağlı gelişen kronik iyileşmeyen yaralarda, ani idiopatik işitme kayıplarında, santral retinal arter tıkanıklığına bağlı gelişen görme kayıplarında, avasküler nekroz dediğimiz kemik iliğini ödemi ve kemik nekrozuna bağlı tanılarımızda ve acillerimizden olan karbonmonoksit zehirlenmesi tanısında da, yani soba zehirlenmesinde kullanmaktayız. Şu an Kanuni Eğitim Araştırma Hastanesi Kaşüstü Kampüsü'nde hizmete vermeye başlamış bulunmaktayım. MHRS ve 182'den randevularınızı alabilmektesiniz. Herkese hastalıktan uzak ve sağlık dolu günler diliyorum. İyi günler.